Can Ateş.
Yani merhaba arkadaşlar.
Merhaba çocuklar. Sen ne yapıyorsun bakayım?
Garaj.
Garaj mı? Ne garajı peki bu?
Araba.
Bu arabalar ne arabası?
Hayır.
Yarış arabası mı? Bir markası yok mu bunların?
Evet. Markası yok.
Aa.
Mesela Ferrari.
Bu mesela Ferrari. Wow, hem de kırmızı renk efendim.
Anne, markasını çok küçük yapmışlar. Sayı sayısı var burada. Çok küçük yapmışlar.
Evet. Çok güzelmiş ama.
Anne şu bebeği dostlar.
Bebeği göstereyim mi?
Evet.
Bakın çocuklar, burada bir bebek var. Uras. Aa. Uras. Evet, bizim evimizde bir minicik bebek var, misafir var. <laughs> Neden öyle yapıyorsun?
Anne sen beni göster.
Seni gösteriyorum anneciğim şu an.
Arkadaşlar.
Sen garajını yap.
Evet.
Uraz da burada itfaiye arabasıyla oynasın. Hani bir tane daha araba vardı, onu çok seviyordu. Nerede o? Buralarda da yok. Nereye gitti? İçeriye mi götürdü onu? Aa, buradaymış. Bak burada.
Arkadaşlar bak. Bakın.
Bakıyoruz.
Bak bak. Arabaya bak.
Va, Monster mı o?
Hayır anne.
Ne o?
Tekerle. Arka tekerleğe bak. Ön tekerleğe bak.
Süper yalnız. Bir yakından bakabilir miyim? Wow. Markası falan yazmıyor mu acaba? Uraz ne yapıyorsun? Sopayla döveceksin bizi.
<laughs> Ne yapalım anne ona?
Baksana elinde sopa. Uraz. Ne yapıyorsun halacığım o sopayla? Bir yerine getireceksin.
Doğruyorum.
Peki bu garajı yaptıktan sonra... Ha bir de şey soracağım. Bu garaj kaç tane araba alıyor?
Sayayım.
Sayarız. Aa, Can Ateş, arkadaşlara söylemedin.
Neye?
Sen okula başladın.
Arkadaşlar birinci sınıfa başladım.
Evet, Can Ateş birinci sınıfa başladı. Peki okulunu seviyor musun?
Aslında en sevdiğim oyun.
Okulunu seviyor musun?
Evet.
Evet, öğretmenini?
Evet.
Evet, öğretmenini de çok seviyor. Peki sınıf arkadaşlarını?
Çok. Çok.
Evet. Can Ateş okulu çok seviyor çocuklar. Okulu çok sevdi. Birinci sınıfa da başladı. Hatta öğretmeni bugün ilk ödevini vermiş bile. Değil mi?
Evet.
Yaptın mı peki?
Baktım.
Aferin oğluma benim.
Bak bu benim var.
Wow, o bir Hot Wheels uçağı.
Hadi bakalım sırala. Acaba bu garaj kaç tane araba alıyor? Üst üste koymayacaksın değil mi arabaları?
Gerekirse koyarım.
Ama nasıl garaj olacak o zaman? Diğer araba diğer arabayı ezer. Olur mu öyle?
Bak bana yarayım.
Ayarlar mısın?
Vay.
Uras. <laughs> Eyvah. Eyvah, bir dede geldi bastonuyla. Eyvah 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 eyvah, yandık. Aa, yandık.
Arkadaşlar.
O ne peki?
Arkadaşlar.
Hot Wheels araba. Anneciğim onların hepsi Hot Wheels. Baksana bir sürü Hot Wheels arabam var. Şimdi sen bunları sıralıyorsun. Burasını bir garaj yapıyorsun.
Evet.
Daha sonra kaç tane araba sığmış sayıyoruz, tamam mı?
Peki.
Ve gördüğünüz gibi Can Ateş uyumuş. O yüzden arabaları sayma görevi bana düşüyor. <laughs> Kandırdın beni. Şu yeşil arabadan başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. İkinci sıraya geçelim. Dur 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 dur. Dur dur sayacağız, dur dur dur. Dur dur sayacağız, dur dur dur.
Hadi.
Kaçta saydım unuttum. Kaç saydım unuttum. Uraz'la uğraşmaktan şimdi dur baştan hemen hızlı hızlı sayayım.
Arkadaşlar. Ha.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Bir daha açık mı? Anne bir
Evet açık. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı tane araba sığdırmışsın garajına. Seni tebrik ediyorum. Bravo. Tebrikler. Tebrikler. Tebrikler deyince el havada kalınır mı böyle?
<laughs>
Geliyor yine. <laughs>
Hadi dağıtmana izin ver ya.
Hadi dağıt. Abi izin verdi. Uras. Dağıtabilirsin, abi izin verdi. Dağıt oğlum. Bak şimdi de dağıtmıyor, gördün mü? Bak ya bak. Şimdi de dağıtmıyor ya. Şimdi de dağıtmıyor. Uras. Hadi dağıt, dağıtmıyorsun, dağıt. Abi dağıttı senin yerine. Evet, çok gürültü yaptığımıza göre kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz çocuklar.
Ve tintine basmayı unutmayın.
Evet, hoşça kalın.